Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Sağ ol Murat, teşekkür ederim. Hoş geldin sen de.
Nasıl? Ben de hoş buldum hocam. Nasılsınız?
İyiyim ya, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyi gibiyim hocam. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün tek permütasyona devam ediyoruz. Tekrarlı permütasyon ve işte bazı soru çeşitler var, onları göreceğiz.
Tamam. Hı.
Kaldığımız yerden devam. Bomba gibiyiz.
Tamam, başlayalım mı?
Devam edelim. Şimdi arkadaşlar e, tekrarlı permütasyon diyoruz. Neden e, tekrarlı permütasyon? Mesela başlayalım soruyla beraber anlatayım isterseniz. Pırasalar. Seviyor musun Murat pırasayı?
Yok hocam. Hiç sevmem.
Limon sıktın mı güzel oluyor ya. Neyse. <laughs> Kelimesinin harfleri yerleri değiştirilerek elde edilen e, harf e, kaç?
Kurtarmıyor.
dokuz mu? dokuz mu? dokuz harfli yazacaktık herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzmuş evet.
Aynen.
Harfin kaç tanesi A ile başlar, A ile biter. Şimdi ilk başta şöyle yapalım. Ee, bununla beraber kaç tane dokuz harfli kelime yazabiliriz diye başlayalım isterseniz.
Hmm, tamam.
Yani bu A şıkkını yapmayalım da. E, dokuz harfli ya Murat. Normalde üç tane olduğu zaman yer değiştirebildiği zaman üç faktöriyel diyorduk. Burada dokuz olduğu zaman dokuz faktöriyel diyeceğiz.
Evet.
E ama mesela şu iki A yer değiştirdiği zaman bir şey değişiyor mu? Okunuş değişiyor mu?
Hayır.
Yine değişmiyor. Diğer iki A da yer değiştirdiği zaman yine bir şey değişmiyor.
Aynen.
Bu tip e, sorular arkadaşlar işte tekrar eden ifadelere biz tekrarlı permütasyon diyoruz, diyeceğiz.
Mesela R'ler de var.
Mesela R'ler de var, süpersin.
Hı.
Peki ne yapacağız o zaman? Diyeceğiz ki bu tekrar edenleri çıkaralım. Tamam.
Ha, tamam.
Kendi arasında değişme oranlarını çıkaracağız.
Hı hı.
Şimdi tekrar eden kimler var? A, A, A mı?
Evet.
üç faktöriyel. üç tane olduğu için. Başka kim vardı Murat? R vardı. Değil mi?
Evet.
bir, iki çarpı iki faktöriyel. Başka tekrar eden yok.
Yok.
Bu kadar. Tamam, bizim cevabımız, sorumuzun cevabı bu. Kaç tanesi A ile başlar, A ile biter? A ile başladı, A ile bitti. Birer tane A'yı çıkardık mı?
Hı hı.
Şimdi kaç tane harfimiz kaldı?
Yedi.
yedi. Bu yedi tane harf ortada kendi arasında sıralanacak. Ne diyeceğiz o zaman? yedi faktöriyel.
Bir de faktörler artı bölü mü?
Bölü. Tabi bölü. Niye? Yine kendi arasında tekrar eden yok mu?
Aa, R var.
Yani mesela burada R'ler var değil mi? Bak R'ler kendi arasında tekrar ediyor. Böyle iki faktöriyel. Başka tekrar eden var mı baktığımız zaman? Şimdi A'lar tekrar etmiyor arkadaşlar. Bu yerinde sabit, bu yerinde sabit. Bunları çıkardık. Bir tane A kaldığı için tek, bir daha tekrar etmesine gerek yok.
Aynen.
Yani cevabımız şu oldu.
Tamamdır hocam.
Tamam. Şimdi diğerinde diyor ki üç tane A harfi daima yan yanadır. A, A, A. Bunlar yan yanadır.
Hı hı.
Bağladık mı birbirine? Geri kalan işte P var, I var, R var değil mi? S var, L var. Bir tane daha mı R var?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru. Oldu mu?
Hı hı.
Şimdi Murat, bunlar birbirine bağladık.
Bir tane harfmiş gibi düşüneceğiz. bir, iki, üç, altı. Bir de burada yedi faktöriyel.
Yedi.
Şimdi peki şu iki A yer değiştirdiği zaman yer değiştirebilir mi? Değiştirse bir şey fark eder mi?
Hayır.
O zaman bunların kendi arasında yer değiştirmesini arkadaşlar biz göz ardı edeceğiz. Sanki bunlar bir kelimeymiş, bir harfmiş gibi düşüneceğiz.
Aynen.
Peki bunların haricinde tekrar eden var mı?
R'ler.
O zaman bölü, şunu şöyle yapalım, bölü iki tane R olduğu için bölü iki faktöriyel.
Tamamdır hocam.
Tamam. Bu sorumuzu da böyle çözdük. Tekrarlı permütasyon bu. Ee, özdeş beş tane kurşun kalem ile özdeş dört tane tükenmez kalem en başta ve en sonunda kurşun kalem olmak şartıyla. Kurşun, kurşun. Normalde beş tane kurşun kalem vardı. Kurşun bir, kurşun iki, kurşun üç kaldı. Değil mi?
Hı hı.
Başka dört tane tükenmez. Tükenmez bir, tükenmez iki, tükenmez üç, tükenmez dört. Şunlar arkadaşlar başta ve sonda olacağı için sabit. Arada kaç tane var? dört tane burada, üç tane de burada.
Yedi.
yedi faktöriyel. Özdeşler kendi arasında yer değiştirse. Bunlar keşke bir bir yazsaydık ya. Şöyle bir bir. Çünkü özdeş ya. Değil mi?
Aynen aynen hepsi.
Farklı değil. Bu yer değiştirse bir şey fark ediyor mu?
Hayır.
Bunda yer değiştirse fark ediyor mu? Peki kurşunla tükenmez yer değiştirse fark ediyor mu?
Evet.
Ediyor. O zaman diyoruz ki tekrar edenleri böyle yazalım arkadaşlar. üç tanesi. Hocam bunlar tekrar etmiyor mu? Etmiyor arkadaşlar. Bunlar sabit. Bu kurşunlar sabit.
Aynen.
üç tane kurşun kalem tekrar ediyor. Çarpı dört tane de e, tükenmez kalem tekrar ediyor.
Dört tane tükenmez.
Tamam.
Tamamdır hocam.
Sayısının rakamları yer değiştirilerek elde edilen altı basamaklı sayıların kaçında tek rakamlar daima küçükten büyüğe doğru sıralanır? Şimdi evet, bu zor bir soru arkadaşlar.
Hmm, bayağı zormuş.
Şöyle kolaylaştırabiliyoruz ama bakın biz bunu. Şimdi tek rakamlar küçükten büyüğe doğru sıralanmasaydı.
Hı.
altı tane burada rakam mı var?
Evet.
Değil mi? altı faktöriyel diyecektik. Hop. Ama diyor ki bize tek rakamlar daima küçükten büyüğe. Yani bir, üç, beş. Araya iki gelebilir. Küçük, sıralaması küçükten büyüğe. Yan yana olmak zorunda değil arkadaşlar.
Aynen.
Araya altı gelebilir veya yan yana da olabilir. Hiç fark etmez. Ee, bir, iki, üç, dört, bir, üç, altı. Başka kim var? Bizim sayılarımızdan iki var, dört var, altı mı var? Toplam altı tane sayı olduğu için altı faktöriyel dedik zaten.
Hı hı. Evet.
Bakın şu üç ile beş yer değiştirebiliyor mu?
Hayır.
Değiştiremiyor. Çünkü burada sıralaması belli. bir ile üç yer değiştirebiliyor.
Hı hı.
Peki iki ile beş yer değiştirebiliyor mu?
Evet.
Değiştirebiliyor arkadaşlar. Yani bakın şunlar yerleri sabit olduğu için tekrarlıymış gibi düşüneceğiz bunları. Az önce A'lar yer değiştirdiği zaman bir şey değişmiyordu ya.
Hmm.
Burada da yer değiştiremiyor. O yüzden kaç tanesi tekrar ediyor diyoruz arkadaşlar? üç faktöriyel deyip yapıştırdık. Tamam.
Tamamdır hocam.
Böyle kolay çözüyoruz. Şimdi fonksiyonlarda arkadaşlar bu sorular e, bir ezber mantığı vardı ama oradan yaptığımız zaman hemen unutuyor öğrenciler. Unutuluyor yani normal. E, A ve B kümelerin Venn şeması verilmiştir. A'nın üç tane elemanı, B'nin dört tane elemanı var. A'dan B'ye kaç tane, kaç farklı fonksiyon yazılabilir? Şimdi formülü muhtemelen arkadaşlarımız da unutmuştur. Peki ne yapacağız? Bakın arkadaşlar. Fonksiyon olma şartı hatırlayın neydi? Burada onu unutmuyor, unutmuyoruz genelde. Burada boş eleman kalmayacaktı ve her bir eleman kesinlikle bir taneye gidecekti.
Aynen.
Ee, üç tane eleman var. Mesela bir. birin gidebilecek kaç farklı eleman var arkadaşlar baktığımız zaman?
Dört.
dört farklı eleman var. Yani mesela bir e, A'ya gittiği zaman iki de A'ya gidebilir arkadaşlar. Değil mi? üç de A'ya gidebilir. Bakın fonksiyon olma şartında onu biz bozmuyoruz.
Hı hı.
Ee, şöyle bir yapalım. bir dörde gidebiliyor. iki.
O da dörde gidiyor.
iki de dört tane sayıya gidebiliyor Murat. üç.
O da aynı dört.
Bu da dört tane farklı sayıya gidebiliyor. Yani kaç tane sayı yazabiliyoruz? dört üzeri üçten altmış dört tane biz fonksiyon yazabiliyoruz. Ama bakın aşağıda B şıkkında şöyle diyor. A'dan B'ye kaç farklı?
Hmm.
bire bir. bire bir olmasının şartı şuydu arkadaşlar, hatırlayın.
Yani
Bir tanesi bir tane gidecek Murat.
aynen. Fazla olmayacak.
Mesela iki de A'ya gittiği zaman bire birliği bozuyordu. O zaman şöyle yapalım. Hani şey sorusu yapmıştık, hatırlıyor musun? Postacı mektup sorusu.
Hı hı.
Onun gibi biraz. Bir sayısının gidebileceği fonksiyonlarda dört tane sayı var bir defa.
Tamam.
Şimdi iki sayısının gidebileceği kaç tane var arkadaşlar? iki A'ya gidemez. Bakın evet üç tane şart şey kaldı.
Üç tane kaldı.
Karşı, e, değer kaldı. ikinin gidebileceği üç tane. üçün gidebileceği de buna veya buna gidebilir.
Yani iki tane.
iki tane farklı seçenek kaldı. Çarptığımız zaman yirmi dört farklı arkadaşlar e, biz birebir fonksiyon yazabiliriz.
Yirmi.
Kümesinin elemanlar kullanılarak üç basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Hmm, güzel sorular. Şu mavi yazıyor mu? bir, iki, üç. üç basamaklı arkadaşlar. üç tane basamak yazdım. Arkadaşlar herhangi bir şart yoksa yüzler basamağından başlayın. Bir şart veriyorsa bize önce o şartı yerine getirelim. Daha sonra yine yani ilk basamaktan yüzler, binler hangisi ise dört basamaklıysa binler mesela.
Yani
Şimdi biz buradaki yüzler basamağında kaç farklı sayı yazabiliriz? Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş hepsini yazabilirim değil mi?
beş. Evet.
beş farklı sayı yazabilirim ben. Rakamlar farklı falan demiyor.
Hı hı.
Onlar basamağına da ben bir, iki, üç, dört, beş yazabilirim.
Evet.
Değil mi? Birler basamağına da beş farklı sayı yazabilirim.
Aynen.
Çarptığım zaman ne oldu? beş üzeri üçten yüz yirmi beş oldu.
Beş. Beş.
Bak rakamlar farklı kaç sayı yazabiliriz? Yine üç basamaklı mı?
Hı hı.
Şartı sağlayalım. Ee, yüzler basamağına bir, iki, üç, dört, beş farklı sayı yazabiliriz.
Evet.
Bir tanesini yazdık. Mesela üç yazdık. Buraya aynı sayı yazabilir miyiz?
Hayır.
Buraya bir, iki, dört, beş yazabiliriz. Yani bir çıkardığımızdan dört farklı sayı yazabiliriz.
Hı hı.
Buraya da arkadaşlar üç farklı sayı yazabiliriz. Bu da altmış olur.
Tamamdır hocam.
Kümesinin elemanları ile üç yüzden küçük kaç farklı doğal sayı yazabilir? üç yüzden küçük.
Hmm.
Ee, kaç basamaklı demiş mi arkadaşlar?
Hayır.
Basamaklı dememiş. Ee, yani bu iki basamaklı olabilir, bir basamaklı olabilir, üç basamaklı olabilir.
Hayır.
Bir defa bir basamak sayıların hepsi üç yüzden küçük olur mu?
Evet.
Peki bir basamak kaç sayı, fark, kaç farklı sayı yazabiliriz?
dokuz.
Burada birden yediye kadar arada sanırım beş yok.
Ha pardon.
Değil mi? Bak bir atlamışız orayı, şey yapmayalım.
Aynen.
bir, iki, üç, dört, altı, yedi. yedi farklı sayı yazabiliriz. Rakamlardan değil Murat. Burada seçebileceğimiz sayı.
Pardon. altı altı. Yine yanlış yazdık.
altı mı? Aa ya, ya Murat ya.
altı.
altı. beşi, beşi de söylüyorum biliyor musun?
Evet. Aynen hocam.
Peki bu bir basamakla altı farklı sayı yazdık. İki basamak kaç farklı sayı yazabiliriz?
Hmm.
Buraya biz yine arkadaşlar bir, iki bütün hepsini yazabiliriz. altı farklı sayı.
Evet.
Rakamları farklı diyor mu bize?
Hayır.
Kaç farklı da olsa. Buraya da o zaman altı farklı sayı yazabiliriz. otuz altı oldu mu?
Hı hı.
Peki üç basamaklı arkadaşlar kaç farklı sayı yazabiliriz? Şimdi dedik ya ilk başta şartı sağlatalım.
Evet.
Şimdi üç yüzden küçük olduğuna göre buraya ben dört yazamam.
Evet.
beş de yazamam. beş zaten yok geçide. üç de yazamam. üç yazarsam mesela bir, bir yazdığım zaman üç yüz küsürlü sayılar geliyor.
Aynen.
üç yüzden büyük oluyor. O zaman arkadaşlar yüzler basamağına yazacağım sayı bir ve iki olabilir.
iki.
Ee, iki farklı sayı.
Hı hı.
Yani buraya iki geldiği zaman artık onlar basamağına kaç gelirse gelsin üç yüzden küçük olacak.
üç yüzden küçük.
O zaman buraya altı farklı sayı yazabiliriz. altı farklı sayı yazabiliriz. Ee, otuz altı, yetmiş iki mi?
Evet.
Topladığımız zaman işte arkadaşlar kaç olduğunu buluyoruz. Ee, yüz sekiz, altı daha yüz on dört.
yüz sekiz. yüz on dört.
Teşekkürler Murat.
Evet, hocam her zaman.
Evet. Yol soruları arkadaşlar. Bizim karşımıza yine permütasyon e, sorusu konusuyla geliyor. Bunlar permütasyonun çözülüyor arkadaşlar. A şehrinden yola çıkan Elif, B şehrine en kısa yolu kullanma koşulu ile kaç farklı yolla gidebilir? Burada arkadaşlar tam anlatayım soruyu ben, şöyle olacak. Şu siyah gördüğünüz olan yerler yol arkadaşlar. Dikey veya yatay yer, e, yollar kullanılacak. E, mesela şurası yatay yol işte. Satırlar buralar arkadaşlar dikey yol gibi. E, şöyle diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz yatay yollardan buraya A, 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 A dersek. B, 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 B dersek. Yani dört defa yata, şey sağa doğru, beş defa da aşağı doğru geleceğiz değil mi Murat?
Hı hı.
Normalde bakın şu A, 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 B, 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 B. Bir tane daha B. Bunları ben kaç farklı şekilde sıralayabilirim demem lazım arkadaşlar.
Evet.
Ki öyle tekrarlı permütasyon gibi çözülüyor bunlar. Herhangi bir şart yok. Şu B şehrinizde şurası olması gerekiyor. Kaç farklı yolla gidebilir? C'ye uğrama şartı yok A şıkkında. Normalde dokuz tane harf var burada. dokuz faktöriyel.
Hı hı.
Bölü. Bölü. Kaç tane A var?
dört.
dört faktöriyel çarpı. Kaç tane B var?
beş.
beş faktöriyel.
Bu kadar.
Bitti.
B'ye bakalım. Diyor ki C şehrine uğramak koşuluyla. Şimdi ilk başta A şehrinden yola çıktı. C şehrine gelecek. C'den de B'ye mi gidecek Murat?
Hı hı.
Şimdi C'ye şuraya gelecek. C'ye gelmesi için kaç yatay kaç dikey var bakalım. iki tane A var. üç tane B mi var?
Evet.
O zaman beş faktöriyel bölü. Tekrar edenler kaç A?
iki, üç B.
iki A üç B çarpı. Şimdi B'den pardon C'den B'ye gelecek. Kaç tane yatay var?
iki.
iki tane yatay, iki tane dikey mi var?
Hı hı.
Yani şurası A A, burası da B B mi? dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyoruz arkadaşlar. Bunu da artık çözülür yani.
Cevabımız da bu.
Bu, evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.